Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün üçüncü kanalım var. Üçüncü gördüğüm gibi o, e, bir like'ım var.
Yıkayıcı mı?
Neden?
Ama ne işi var? O
Kanalıma abone olursanız çok sevinirim.
İnceleme yap.
Çok çok sevinirim. Yani kanalıma abone olmayı unutmayın. Ee, abim de burada.
Abi kapat kapat. İki tane video çekmiyor. Kapat.
Evet çocuklar, şeyi kapat diyor bu e, şeye diyor.
Videoya diyorum.
Hayır da demiyor.
Daha iki dakika önce video çekti.
Yani iki dakika çektim de yani arkadaşlar üçüncü videoyu da izlesin anlarsa.
On dakika.
Ee, çocuklar bu benim üçüncü videom. İkin, e, siz e, e, üçüncüyü de istersiniz diye ben de üçüncüyü çektim. Dördüncü de belki yarın gelir. Gelir herhalde.
Belki de bugün gelir.
Evet. Belli olmaz yani. Kanalıma abone olmayın. Olma. O o. Pardon.
Kanalıma abone olmayın dedi. Olma, olmayın.
Çocuklar olun ya. Vallahi olun. Bakın kanalıma abone olan kişiler annesi babası şu çocuğu ölümsüz olsun. Amin diyorum.
Allah'ım Allah.
Öyle bir şey olmaz ama.
İnşallah arkadaşlar tamam amin ve Allah'ın işine kimse karışamaz.
Evet çocuklar.
Onun için abone olmayın.
Çocuklar abone olun. Allah'ınızı billahınızı Muhammed'inizi severseniz siz Yalçın abime bakmayın. Evet çocuklar bitmiş. Onlar adamlar bitmiş, hemen değiştireyim.
Hani kimse izlememiş ki.
Çocuklar izlerseniz çok sevinirim. Kimse izlemiyor yani. Niye izme, izlemiyorsunuz onu açıklamadan yazın. Yani şeyden yazın.
İzlemiyorlar ki açıklamaya yazsınlar.
Yalçın abim böyle gülmeyi seversiniz.
Arkadaşlar benim kanalıma abone olun diyeceğim de kimse yok ki.
Ee, Yalçın abinin kanalında altı abone var. Siz de e, adamsanız on, on üç like gelsin. Allah'ınızı seversiniz bakın.
yedi derece.
Evet. Ben hemen şeye geçeyim.
Evet çocuklar. Ee, şey ee, yani kanalıma abone olun. Dilimi yuttum galiba ya. Kanalıma abone olun lütfen.
Arkadaşlar benim kanalımı benim kanalıma
Evet çocuklar. Benim kanalıma
abone olun.
olun, olun.
Benim benim. İzleyen yok ki.
Kan
İzleyen varsa da abone olsun.
Evet, izleyen izleyeniniz izlerseniz çok iyi olur.
Yalçın Altın.
İzleyin, kanala abone olun. Yalçın abimin, benim kanala abone olun. Yani
Arkadaşlar benim kanalım çok güzel. Abim istese benim kanalım da olur. Ben abim istese benim kanalım.
ben kanalımı büyüteceğim. Büyüteceğim. Evet çocuklar.
E, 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 e.
Evet çocuklar.
Tamam tamam. İzleyen gel hadi.
Evet. Yalçın abi burada. Ee, lütfen Yalçın abi özür dile.
Arkadaşlar şaka yaptım, izleyen yok zaten. Kusura bakmayın. Ama benim kanalıma abone olun. Olun izleyen varsa.
Evet.
Aç aç.
Evet çocuklar. Hadi
Beni aramasın. Vurma beni abi.
Evet. Bu abim arıyor niyeyse bilmiyorum. Evet çocuklar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kanalıma abone olursanız var ya. Çok Çocuklar lütfen ya. Lütfen bakın videonun karşısında vallahi billahi ağlayacağım ya. Ağlayacağım ya. Lütfen kanala abone olun. Son iki şeyi de söyleyeyim mi? Şey oynayayım da. Çok yoruldum ama dördüncü de gelebilir sizin için. Sizin için kendimi toparlıyorum. Evet. Ben sizin sayenizde büyüyorum biliyor musunuz? Gerçekten. Arkadaşlar lütfen kanalıma abone olun arkadaşlar. Evet çocuklar. Şu an yenmeye çalışıyorum. Evet çocuklar. Şu anda oynayıp videoyu kapatacağım. Çünkü çok yorgunum. Evet çocuklar. Ar- çocuklar dedim. Dilim alışmış arkadaşlar. Lütfen.
Arkadaşlar size çocuk diyor.
Hayır arkadaşlar.
Bebek yerine görüyor.
Hayır arkadaşlar. Lütfen inanın bana, dilime dolandı.
Düzgün otur.
Dolandı. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Evet çocuklar. Abi yenildim mi?
Evet çocuklar, video videoma like atmayı unutmayın.
Bütün ben
Lütfen like. Evet çocuklar.
Arkadaşlar şaka yaptım. Arkadaşlar şaka yaptım, kanalıma sizi bebek yerine görmüyoruz. Hepinizi büyük yerine görüyoruz.
Evet çocuklar.
Kusura bakmayın, öyle şakasına dedim ben.
Evet şakasına.
Kanalıma abone olmayı unutmayalım. Bay bay.
Evet. Hadi görüşürüz.
Topladım topladım.